Aa çocuğum, ne işin var senin evde?
Camdan sizin geldiğinizi gördüm, eve geleyim dedim.
Şu Nermin'in sorumsuzluğunu görüyorsun değil mi Ferdi?
Ne sorumsuzluğu Gülbahar, çocuk karşı evden buraya geçmiş ya.
Ben çocuğumu kime emanet ettiysem ondan alırım. Ya bu çocuk gitse başka bir yerlere, çocuk o.
Gülbahar, Allah aşkına şu kadınla kavga etme.
Çocuğum söz konusu olursa dünyayı yakarım Ferdi.
Biliyoruz herhalde. Geçen sene Bayramoğlu'nda kaybolmuştu, jandarmayı çağırdın. Yandaki evin bahçesinden çıktı hayta.
Futbol oynamaya gitmiştim.
Ama oğlum, annen o zaman organ mafyasından şüphe ediyordu. Ya.
Anneyim ben, sen anlamazsın. Şu kadına iki laf edip geliyorum hemen.
Aa, aa, kaybettik. Oh God, emanet çocuğu kaybettik. İnanamıyorum. Ah, Mahir neredesin? Niye haber vermiyorsun? Neredesin? Ah, ah kapı. Mahir. Oh crap. Ay, kusura bakmayın Rozbahar Hanımcığım. Emre ile Joan içeride oyun oynuyorlardı. Ben de onlara meyve tabağı hazırlıyordum. Ondan e, açamadım. Anca geldim kapıya.
Anlat bakayım çocuğum. Niye yalan söylüyor bu Nermin? Neredeydin sen? Ne oldu? Detayları bir bir istiyorum ha.
Benim suçum yok anne.
Bak terlik geliyor kafaya ha.
Gülbahar, bir sakin olur musun?
Aman sen de hep iyi polis oyna. Resmen çocuğumu kaybetmişler, bana yalan söylüyorlar Ferdi. Söyle yavrum, ne oldu?
Anne, Nermin teyzeyle Mahir amca beni alışveriş merkezine götürdüler.
He.
Ben Nermin teyzeyle langırt oynuyordum. Mahir amca geldi, bir maç yapalım mı dedi. Nermin teyze de kabul etti.
Ee?
Sonra Mahir amca yendi. Nermin teyze bir daha yapalım dedi. Mahir amca yine yenince iş iddiaya bindi. Beni unuttular. Benim de canım sıkıldı. Taksicilere gittim. Zaten onlar beni tanıyorlar. Her zaman gittiğimiz yere eve döndüm.
Ben gideyim Emre'nin geldiğini söyleyeyim, meraktan kuduruyorlardır.
Kudursunlar Ferdi, bırak kudursunlar, o kudursun. O sabah beni onca insanın içinde rezil etti, utandırdı. Şimdi de sıra bende.
Karakola gittim, hastanelere de baktım. Emre'den bir iz yok.
O zaman alışveriş merkezine tekrar dön Mahir. Çizgi film oynanan bütün salonlara gir, teker teker hepsine bak Mahir.
Hepsine bilet aldım, şimdi gidiyorum.
O çocuğu bulamazsan sen de eve dönme Mahir. Duydun mu beni? Sen de dönme.